Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size hani egr temizlenir mi temizlenmez mi onu anlatacağım. Bu aracımız Kangoo. Kangoo'larda Euro 3, Euro 4 olmak üzere, Euro 5 olmak üzere, Euro 6 olmak üzere bir sürü motor var. Bu aracımız Euro 3, 4 bile değil. EGR çalışmıyor gördüğünüz gibi iptal. Bu şekilde. Onun soketi yaklaşalım biraz. Onun soketi şurada zaten iptal. Euro 4'lerde falan takılı bu soket. Onlar da çalışıyor. Şimdi hani şunun için çekiyorum videoyu. Bunlarda EGR temizliği olmuyor. Şöyle bir kirlenme oluyor. Yaklaş. Gördüğünüz gibi şuradaki kurum görüyor musunuz arkadaşlar? Size bir tamirci hani derse ki biz bunu temizliyoruz, işte EGR temizliği yapılması gerekiyor falan filan diye inanmayın. Kandırılmayın diye çekiyorum videoyu. Bu tamam, burası kirleniyor, tıkanıyor, mukanıyor ama arabanın hani çekişine, gidişine bilmem ne hiçbir şekilde bir manisi olmuyor. Yakıtına da bir mani olmuyor. Ha, bir sebepten dolayı bunu sökerseniz temizlersiniz ayrı bir şey ama sırf bunun için özel olarak hani EGR temizlenecek deyip de söküp evet kirliymiş temizledim deyip sizden para almak isteyen olursa yaptırmayın. Çünkü bunlar hiçbir şekilde gerekmiyor. Temizlenmiyor yani. Bazı müşteriler geliyor söylüyor. İşte EGR'yi temizlettim. İşte çok kirli, içinden kurum çıktı falan filan bayağı. Evet bak bunda da kurum var. Şuna bak. Mesela bu kadar kurum var. En az daha içi de dolu. Ha, temizlense kötü mü olur? Ya temizlense çıkarınca temizlenebilir ama onun için sırf özel olarak bunun için çıkartıp temizletmene gerek yok. Mesela bu arabanın turbo borusu patlaktı. Gaz vermelerde faşır fuşur ses geliyordu. Turbo borusunu aldık şu şekilde. Yeni modelle değiştireceğiz. Değiştirirken de bu sökülüyor. Sökmüşken de temizleyeceğiz. Ha, özel olarak bunun için söktürmeyin. Anlaştık mı? Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.